Hepsi bize böyle böcek muamelesi yapmaya kalktılar ama herkese böyle davranıyorlar. Ee, Greta'ya çok ağır işkence yaptılar. Gözlerimizin önünde.
Gerçek.
Evet, Greta'ya zulmettiler. Küçücük çocuk daha Greta. Ee, onu süründürdüler, İsrail bayrağını öptürdüler. Yani Naziler, Naziler ne yaptıysa aynısını yaptılar. Ve onu orta bir yerde sergilediler. Ee, böyle şey yaptıkları isimler vardı, üzerlerine oynadıkları isimler vardı. Ee, zaten Greta üzerinden kriminalize ediyorlardı filoyu. Ve Greta gerçekten ben yakından da gördüm, konuştum. Minyon, küçücük bir çocuk aslında da. Ee, ona bilerek yaptılar ve işte... E,
Ona bir kafayı takmışlardı zaten.
e, çünkü popüler bir karakter olduğu için. Böyle ama Allah'a şükürler olsun geldik.
Onlar bırakıldı mı peki Ersin abi?
Yok, onlar henüz bırakılmadı.
Greta?
Bir karar alınmıştı. Bizi hemen göndermek istiyorlardı. Avrupalılar da gelmek istemiyor. Bak, aktivizm devam ediyor aslında. Avrupalılar yetmiş iki saatin imzasını atmadılar bilerek. Dediler ki biz burada kalacağız, diplomatik kriz çıkaracağız. Yani onlarla konuştuk bunları. Bizim diplomatik ilişkimiz olmadığı için, kriz çıkaramayacağımız için erken geldik. Yoksa biz de hemen terk edelim derdinde değildik. üç gün dayandık, on üç gün daha dayanırdık. Hiç o konuda bir şeyimiz yok. Ama diplomatik ilişki olmadığı için biz geldik. Ee, ama Avrupalılar kaldı. Ee, İtalya bu işi çözdü bu arada. Yani filoyu çözen İtalya oldu. Meloni kendi vatandaşlarını dün geceden çekmeye başladı. Yani bunu da orada
Dördü, dördü ilk başta gelmiş.